Evet arkadaşlar, Şefler Sofrası'na hoş geldiniz. Bugünkü konumuz sizlere e, lokantalarda yediğiniz bir çorba yapacağım. İsmi yayla çorbası. Yapımı oldukça basit, oldukça lezzetli bir çorba. Siz de evinizde bunları kolaylıkla yapabileceksiniz. Yayla çorbasının işlemini ilk önce şöyle bir tencereye su bırakıyorum. Suyumuzu verdik. Suyumuz kaynadıktan sonra pirincini vereceğim. İsterseniz siz bunun elinizde kalan pilav olabilir. Ondan da yapabilirsiniz. Suyumuz kaynarken biz yayla çorbasının sosunu yapalım. Şöyle birazcık sıvı yağ veriyorum. Yağım biraz ısındıktan sonra ununu vereceğim. Ununu kavurup biraz içerisine yoğurt vereceğim. Sonrasında içerisine biraz nane suyla birleştirip en sonunda da pirinçle birleştireceğim. Birazdan görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi yağımız hafiften kızmaya başladı. Şöyle birazcık unu veriyorum. Bunların ölçülerini şefler sofrası nokta com nokta tr'de detaylı bir şekilde paylaşıyorum. Oradan da görebilirsiniz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi unumuz kavrulmaya devam ediyor. Bir on saniye on beş saniye daha kavurmaya devam edeceğim. Suyumuz kaynadı. Şöyle pirincini veriyorum. Birazdan onu da karıştıracağım. Evet, unumuz geldi. Şöyle gördüğünüz gibi bir kepçe yoğurt. Kısık ateşte kavurmaya devam ediyorum. Biraz böyle kavurduktan sonra baharatlarını vereceğim. Tuz ve de nane. İkisini vereceğim. Evet, şöyle gördüğünüz gibi yoğurtlu unumuz kavruldu. Şimdi sıra baharatlarını vermeye geldi. Şöyle gördüğünüz gibi tuz ve de nane. Bununla beraber biraz daha kavuracağım. Sonrasında suyunu verip kaynamaya bırakacağım. O sırada da pirinçlerimiz haşlanmış olacak. Pirinçleri arada sırada karıştırmamızda fayda var ki lapa kalmasın. En sonunda pirincimizi vermeden önce pirincimizi süzerken dibine birazcık kendi suyundan bırakacağım ki aromasını katsın. Birazdan görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi unumuzun kıvamı gelmiştir. Şimdi suyunu veriyorum. İyice güzelce karıştırdıktan sonra kaynamaya bırakacağım.
Kaynadıktan sonra, pirincimiz de haşlandıktan sonra en son işlemlerini beraber yapacağız. Evet arkadaşlar, yayla çorbamız hazır. Pirincimiz haşlandı. Şöyle gördüğünüz gibi dibinde birazcık su bıraktım. Bunu çorbayla birleştirip, tabi dibinde birazcık kaldı. Şöyle. Biz bunları dükkanda göz kararı yapıyoruz ama dediğim gibi bütün tariflerin gramajlarını şefler sofrası nokta com nokta tr'de paylaşıyorum. Biraz da böyle kaynadıktan sonra tezgaha göndereceğim. Tezgahta görüşmek üzere. Gördüğünüz gibi yayla çorbamız hazır. Şöyle kıvamını görüyorsunuz. Evet, dört az dediler. Şöyle birer kepçe yeterli olur diye düşünüyorum.
Abdurrahman Bey.
Yayla çorbasının yanına ne yakışır? Yayla çorbasına şöyle birazcık tereyağı yakışır. Kırmızı kırmızı. Afiyet olsun.